Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi
Bir düşmanı katlettin.
ben...
Takım arkadaşın katledildi.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor. Eğleniyor musun genç adam?
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Kardeşim. Paxley'ler her zaman sözümün hem dükü hem de gizli silahıdır.
Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem. Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır. Şimdi!
Düşman katledildi. Düşman kendini aştı.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
İyi oyundu. Kana susamış. Ulti hazır değil.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İp olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Ezip geçti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Kuleniz yıkıldı. Efsanevi. Kuleniz yıkıldı.
İki gayem.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Kuleyi yıktın.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Efsanevi. 2'de 2. Toplan.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Tamam.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık değil.
Efsanevi.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Efsanevi.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti. Kuleniz saldırı altında. Efsanevi. Kuleniz yıkıldı.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Buraya kadar. 2. Lord'a saldır.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Ezip geçti.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Buraya kadar. İyi oyundu. İyi oyundu.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Ulti kullanıma hazır. Rakipsiz. Saldır.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
İyi oyundu.
Takımın bir kule yıktı.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Bir düşmanı katlettin.
Ulti hazır değil.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Ulti hazır değil.
Saygınlık bile. Eğleniyor musun genç adam?
Katledildin.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur. Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışında parlak bir gelecek görüyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Savaş büyüsü beklemede.
Düşman seri katile bağladı. Geri çekil.
Olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez. En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Geri çekil.
Ulti hazır değil.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Kendine dikkat et genç adam. Ailemin üzerinde...
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi!
Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor.
İyi oyundu.
Üstünüz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Sonunda bu da gerçekleşti.
İyi oyundu. Bozgun.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.